E, iki gündür konuşulan bir konu var. İstanbul Avcılar'da teknesinden denize atık boşaltırken görüntülenen ve sosyal medyada paylaşılan balıkçı Ömer Karakaya. E, bu görüntülerin üzerine sosyal medyada linç edilmişti kendisi. Hakkında yazılan yorumları okurken de kalp krizi geçirdiğini öğrenmiştik. Karakaya'nın arkadaşları olayın farklı olduğunu ve linç kampanyası başlatıldığını dile getirmişlerdi. Bir yandan dün e, gencecik bir e, kızımızı konuştuk. E, oturduğu e, çok katlı rezidansta e, sosyal medyada bir yayın yaptıktan sonra orada kız kardeşiyle ve arkadaşıyla birlikte yaşadığını, o yayınla ilgili kız kardeşiyle bir tartışma yaşadıktan sonra kendisini odasına kapatıp e, düştü mü otuzuncu katta oturuyorlarmış, yoksa oradan atladı intihar mı etti konusunu konuşuyoruz ki buraya gelene kadar sosyal medya ile ilgili linçlerde e, birçok başlığı konuşuyoruz. Şimdi değerli bir konuğum var. Profesör Doktor Ali Murat Kırık, Marmara Üniversitesi öğretim üyesi, bizi bekleyen isim. Hocam günaydın, hoş geldiniz yayına.
Merhaba.
Sizi duyamıyorum şu an. Sesinizde bir problem var. Bağlantıyı tekrar olmadı sağlarsa arkadaşlarım beni duyabiliyor musunuz? Peki hocamla heh, düzeldi mi? Hocam günaydın.
Günaydın, merhaba Cansın Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Hocam ne yaptınız? Beni görünce mi donuyor ekran? Anlamadım ki, öbür türlü <laughs> devam ediyor. Şimdi hocam tatsız bir konu maalesef konuşacağımız bir e, linç furyasıdır, devam ediyor.
<laughs> Çözemedim. Evet.
Biz bu akran zorbalığını vesaireyi de konuşuyoruz ama bu sosyal medyanın artık yararlarından çok zararlarını konuşur olduk. E, oradaki yorumlardan e, canına kıyan bir insandan, kalp krizi geçiren bir insandan bahsediyoruz. Nereye varacak bu iş?
Şimdi aslına bakarsanız siber zorbalık giderek artış göstermeye başladı. Bu yaşanan olay siber zorbalığın ta kendisi. Hepimizi de ilgilendiriyor. Her yaştan, her kesimden bireyi de tehdit eder duruma geldi. Bunun özellikle altını çizmemiz lazım. Çünkü siz de az önce ifade ettiniz. Yorumları okurken fenalaşarak hayatını kaybeden, bununla birlikte işte dediğim gibi canlı yayın konusunda çıkan tartışmanın ardından genç kızın kendisini yüksekten atarak öldürmesi artık bu işin ne kadar derin bir boyuta ulaştığını açık bir şekilde gözler önüne sermiş durumda. Tabii siber zorbalık dediğimiz özellikle işte e, anonimliğin çok ciddi manada etki ettiğini görüyoruz. Yani kullanıcıların burada kimliklerini gizleyebilme imkanı bu noktaya evriyor. Çünkü linç kültürü zaten adı üstünde kişilerin daha çok anonim olması ve işte dediğim gibi bir anda onlarca yüzlerce kişinin, örnek vermek gerekirse işte bizi izleyen ya da işte bu yayını izleyen insanların sosyal medya üzerinden tepki göstermesi anlamına geliyor. Çünkü kimlik olmaması ve anonimlik çok rahat bir şekilde bu işlemlerin gerçekleştirilmesini sağlıyor. Yani Cansın Hanım, sizin yüzünüze Bunu söyleyemeyecek insanlar sosyal medyada çok rahat bir şekilde anonim hesaplar üzerinden bunu yapabiliyorlar. E tabii hızlı ve kolay paylaşım imkanı olması, yorum ve mesajlaşma imkanı tanıması, görsel ve video içeriklerinin oluşturulması da siber zorbaların aslında iştahını kabartıyor. Çünkü burada videolar, fotoğraflar izinsiz bir şekilde alınabiliyor. Burada mesele gaye aslında insanları utandırmak, insanları küçük düşürmek oluyor. Siber zorbalık e, e, ve linç kültürü psikolojik sorunları beraberinde getiriyor. Çünkü e, özellikle siber zorbalığa maruz kalan kişiler, yani şu ana kadar hayatında böyle bir olayla karşı karşıya kalmayan kişiler depresyonla karşı karşıya kalabiliyorlar. Düşük benlik saygısıyla karşı karşıya bırakabiliyor. E, travma sonrası stres bozukluğu gibi psikolojik sorunları beraberinde getiriyor. Sosyal olarak da bazı problemler var. Özellikle çocukları e, bekleyen en büyük tehlikeler, tehlikeler.
Evet, evet.
Burada işte dediğim gibi ilişkileri, akademik performansı, iş ve verim gücünü art, azaltmış oluyor. Fiziksel sorunları da beraberinde getiriyor. Dolayısıyla linç kültürünün giderek artış göstermesi, sosyal medyanın yaygınlaşmasının da etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü günde dediğim gibi üç saate yakın ortalama sosyal medyada vakit geçiriyor insanlar ve seksen beş milyonluk Türkiye nüfusunun altmış üç milyon...
Hocam üç saat mi? Ortalama üç saat mi?
Evet, ortalama üç saat.
Şimdi o zaman şunu soracağım ben size. Siber zorbalığa evet bir çözüm bulunması lazım. Ben şimdi şuradan sosyal medya hesaplarımı açsam size göstersem siber zorbalık nedir ne değildir bizzat görürüz.
Evet.
Bizzat yani birebir örnek olarak benim telefonumu <laughs> gösterebiliriz. İsmimle birlikte açtığım hesapları. Yani hiç e, alsam bunu avukatıma teslim etsem desem ki al e, hepsini işleme koy, herhalde dosyalarca e, uğraşması gerekir.
Evet.
Yeri geldiğinde yapıyorum da, zorunda kaldığımda yapıyorum da artık böyle hani çok çizgiyi aşan olursa mecburen yapıyorum.
Maalesef binlerce. Tabii.
Fakat şöyle bir şey var, üç saat dediniz. Şimdi tamam bunun engellenmesi gerekiyor bu zorbalığın, bu bir. İkincisi şunu mu artık algılamamız gerekiyor? Evet, hayatımızda bir kolaylık olarak kullanabileceğimiz e, bir artısı var. Ama bir yandan da burada gerçekliğin hakim olmadığını, bunu iyi ya da kötü. Çünkü ortası yok. Bakıyorsunuz İnsanlar ya çok zengin ya çok mutlu, e, hayatları olağanın, hayatın olağan akışının dışında olabilecek kadar iyi ve güzel. E, ya da bakıyorsunuz tam tersi birileri linç ediliyor ve bundan haz duyan bir topluluk, e, orada bir şeyleri yönlendirdiğini, kanaat önderi olduğunu zanneden e, insanların olduğu bir nokta. İki uç nokta yani. İkisi de e, ortası bulunmayan, hayata uymayan e, davranışların sergilendiği, E, fotoğraflandığı, videolandığı yerler. Böyle mi bakacağız buna? Bir hayal ürünü ama eğer işi doğru kullanmayı biliyorsak da bir kolaylık. Böyle mi sıyrılabiliriz acaba işin içinden?
Cansın Hanım, aslına bakarsanız şimdi siz de çok güzel bir noktaya değindiniz. Yani biz hep olumsuz konuştuk ama burada çok farklı olayları da konuşmuştuk. İşte o caninin işte kediye yapmış olduğu olayı da konuştuk. Sizler de bunun üstüne değindiniz. Yani bunların aslında aktarılması açısından ben son derece önemli olduğunu düşünüyorum sosyal medya. Ama amacında ve kararında kullanılırsa faydalı. Yani siz insanlara hakaret edeceksiniz. Şunu her zaman söylüyoruz ya size, ortam sanal olsa da işlenen suç gerçek. Yani ben sizin yüzünüzü hakaret etmişim ha, ha da sosyal medyadan etmişim. Neye? Çünkü Türk Ceza Kanunu var kardeşim, bu değişmiyor. Hakaret suçu. Bunun bir metni var. Bir kimsenin işte onuruna, şerefine, saygınlığına rencide edebilecek nitelikte somut fiil ya da olgu isnat eden, işte ya da ne bileyim sövmek suretiyle bir kimsenin onuruna, şerefine, saygınlığına e, hakaret etmek e, hem hapis cezası üç aydan iki yıla kadar hem de adli para cezası ile karşı karşıya kalıyor. E, peki bu sosyal medya olması, bunun işte Instagram olması bu suçun değiştiğini mi gözler önüne seriyor? Hayır. Ortam sanal ama her zaman işlenen suç gerçek. Burada bizim hatalarımız da oluyor. Ya nasıl olsa sanal ortam, uğraşmayalım. İşte nasıl olsa sanal ortam, üstüne gitmeyelim diyoruz. Bu iş ondan sonra yapanın yanına kar kaldığı bir duruma evrilmiş oluyor. Şu an yaşadığımız olayların hepsi bu. Yani Cansın Helvacı, Ali Murat Kıra, herkes ağzına geleni söylüyor. Ondan sonra siz savcılığa başvurduğunuzda mahkemeye gittiniz. Efendim Cansın Helvacı topluma mal olmuş bir isim diyor. Ali Murat Kırık topluma mal olmuş bir isim diyor. O zaman diyor yaptığı hakaret yanına kar kalıyor. Ama X bir kişi olduğunda aa işte bu kişinin onuruna, şerefine, gururuna, haysiyetine rencide edici içerikte bulunmuş. Niye Cansın Helvacı medyada olduğundan dolayı, ekran yüzü olduğundan dolayı yani biz mecbur muyuz hakaret işitmeye ya da bu tarz rencide edici içeriklerle karşı karşıya kalmaya? Burada bir kere bir hata var. Dolayısıyla burada bizim her zaman söylediğimiz sosyal medyadaki bu tarz fiillerin işlenmesi kişiden kişiye değişmez. Medyada olup olmaması ya da basın özgürlüğü olup olmamasıyla asla değişmez. Dolayısıyla Cansın Hanım, dünyada biz diyoruz ya, Almanya'yı söylüyoruz, Net D G yasası var diyoruz.
Hı hı.
Almanya bunlar Avrupa demokrasinin beşiği dediğimiz ülkeler, bunlarla kıyas etmiyoruz hep. Diyoruz ki Türkiye'de basın özgürlüğü yok, Türkiye'de hakaret vesaire, işte dediğim gibi işlenince karşı karşıya kalınca vesaire olmuyor. Bir de dünyaya bakın, Amerika'ya bakın, Avrupa'ya bakın, oradaki yasalara bakın, oradaki kişisel verilerin korunmasıyla ilgili yasalara bakın. Bunlarla kıyas etmeden insanların sadece sosyal medyada eline anonim bir hesap alıp ondan sonra gelip Cansın Helvacı'ya sayması, Murat Kırık'a sayması siber zorbalığın bu noktaya gelmesine sebebiyet veriyor.
Hı hı.
Linç kültürü işte dediğim gibi bu ortada aslanlar savaşıyorlar.
Hı hı.
Gladyatör gibi düşünün bunu. Biz de aslında belki de patlamış mısırımızı yiyip etrafta onu şey yapıyoruz. Bazen biz de bu suça katkı sunmuş oluyoruz. Nasıl olsa anonim hesabız, nasıl olsa beni kimse tespit edemeyecek durumuna geliyor. Yani dolayısıyla bunu lokal yasalarla çözebilme şansımız söz konusu değil.
Evet.
Hakaret etmek başka, eleştiri başka. Yanlış anlamayın. Ben şu an eleştiri yeni önünü kesmek için bunu söylemiyorum. Ama şu an yaşadığımız olay, Toplumun işte dediğim gibi uçlaştırılmasının temel gayesinin, temel sebebinin hep sosyal medya üzerinden olduğunu görüyoruz. Siber zorbalığın, linç kültürünün buradan aktarıldığını görüyoruz. Yani insanlar seçim kazanmak ya da seçim kaybetmek adına insanların şerefini, gururunu, haysiyetini ayaklar altına alabiliyorlar. Sonra işi hukuki bir zemine oturtalım dediğinizde yok ben oynamıyorum oluyor. Cansın Hanım bakın.
Bir de işin sonucu işte fiziksel şiddete dönüşen, ölümlerle sonuçlanan boyutlarda sokaktan aldığımız haberlerin kaynağı da yine buradan geliyor.
Evet. Cansın Hanım bakın ben size sürekli burada bir linçe uğratırsam sizi sanal ortamda gören, anlayan, tanıyan insan reel hayatta sizi gördüğünde farklı noktada e, sizi belki farklı bir olayla karşı karşıya bırakabilir. Bunlar yaşamadığımız olaylar mı? Bunlar hep karşı karşıya kaldığımız olaylar.
Evet, evet.
Dezenformasyon zaten çok arttı. Manipülasyonlar giderek artmaya başladı. Terör örgütleri buradan cirit atıyorlar. Toplumu manipüle edebilmek için var güçleriyle çalışıyorlar, uğraşıyorlar. Zaten sosyal medya şirketleri mesele Türkiye olunca e, iki yüzlü davranıyorlar. Bazı ülkelerde terörün önüne geçebilmek adına en ufak bir mesaj atıldığında otomatik olarak kilit e, mesaj kaldırılabiliyor.
Evet.
Türkiye olduğunda e, Türkiye'nin aleyhine bir iş gerçekleştirildiğinde ya da bir terör örgütü lideri orada konuşma yaptığında bırakın onu mavi onay rozeti veriyor. Yani böyle bir noktadayız. Bunu tamamen hayatımızın merkezine almamak lazım. Bazen dijital detoks uygulamak lazım. Eğer siz e, sosyal ilişkilerinizi e, hemen son cümlemi söyleyeyim.
Peki. Buyurun.
Sosyal ilişkilerinizi azaltırsanız Cansın Hanım o zaman ne olur?
Hı hı.
Siz mutluluğu sosyal medyada ararsınız. Biz artık buradan kurtulalım. Mutluluğu sosyal medyada aramak değil, mutluluğu dediğim gibi arkadaşlarımızla, eşimizle, dostumuzla yüz yüze iletişimle kurmak ve telefonları bir kenara bırakarak gerçekten anı yaşamak son derece önemli diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
En son söylediğiniz çok doğru çünkü artık öyle bir boyuta geldi ki bu iş aynadaki e, yansımamızın bile doğru olduğunu kabul etmez hale geldik. E, insanlar sosyal medyada oluşturdukları o e, filtrelerle sanki oymuşçasına yaşayıp aynada kendileriyle karşılaşınca mutsuz olup e, orada sanal bir dünya oluşturup sanki oradaki insanmış gibi yaşamlarına devam etmek istiyorlar.
Evet. Ya.
Bu işin psikolojik boyutu oldukça korkutucu. İlerleyen günlerde yine konuşuyor oluruz. Çok çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için. Güzel, mutlu bir gün diliyorum. Şimdiden de iyi bayramlar diliyorum Cansın Hanım.
Size de iyi bayramlar diliyoruz.
Siz de ve değerli abi izleyicilerine. Sağ olun.
Sağ olunuz, çok teşekkürler.